Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayçiçeğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bizim ayçiçeklerimiz böyle. Boyu çok uzun. Böyle arkadaşlar, yaprakları gerçekten çok büyük. Böyle. Çok uzun. Evet arkadaşlar, ayçiçeklerimiz bu şekilde. Böyle. Çok uzun. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, öbür videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın.